Cezaevlerinde insanlık dışı ortam. on iki kişilik koğuşlarda en az yirmi, bazen otuz altı kişi bir arada kalıyor. Yatak sayısı yetmediği için insanlar, yazın kaynayan, kışın buz gibi beton zeminde çok eski, küflü yıpranmış şiltelerde uyumak zorunda. Yatak alanı ortak olduğu için herkes cinayet işlemiş, uyuşturucu bağımlısı, gaspçı gibi ağır suçlularla aynı ortamda uyumak zorunda kalıyor. Koğuşlar ve hücreler yirmi dört saat bağıran, kapılara vuran, memurlarla kavga eden mahkumların sesleriyle çınlıyor. Değil uyumak, yan yana iki kişinin birbirini duyması bile mümkün olmuyor. Koğuşlarda akli dengesi yerinde olmayan, insani ihtiyaçlarını bilmeyen mahkumlar da diğerleriyle aynı ortamda tutuluyor. Pek çok cezaevinde yastık, nevresim yok, sadece tek battaniye veriliyor. Kantinden almak istense çoğu zaman stokta olmuyor. Kaloriferler çok küçük ve çoğu zaman yanmıyor. Yoğun sigara dumanı nedeniyle camlar sürekli açık olduğundan kışın çok soğuk oluyor. Bazı koğuşlarda ısıtıcı almak için üst makamlardan onay çıktığı halde temin edilmiyor. İnsanlar sokak soğuğunda yaşamaya mecbur kalıyor. Yazın camlarda tel olduğu için içeri yeterli hava akışı sağlanamıyor, koğuş müthiş sıcak ve havasız oluyor. Güneydeki cezaevlerinde sıcaklık elli ila elli beş dereceyi buluyor. Geceleri bile otuz ila otuz iki derece oluyor. Haşerat ve kemirgenlere karşı ilaçlamalar üstünkörü yapılıyor, bir etkisi olmuyor. Mahkumlar bunlarla iç içe yaşıyor. Adnan Oktar ve arkadaşları, hiçbir suçları olmadığı halde bu insanlık dışı ortamlarda haksız ve hukuksuz biçimde yedi yıldır tutularak tarihi bir zulme imza atılıyor.